Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 5 Mart Cumartesi İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Üyelerimize ait bir video arkadaşlar. Tabii bir şeyi belirtmek istiyorum. Birkaç gündür bazı nedenlerden dolayı video yapamadım üyelerimize. Şablon şeklinde paylaşmaya gayret ettim açıkçası. Bundan sonra da umarım video yapmaya olanağımız artar arkadaşlar. Bazı zamanlarda zor durumlar oluyor. Kusura bakmayın. Yani bu konuda özür diliyorum sizden. Yani elimden geldiği kadar videoda yapmaya çalışacağım yani üyelerimize. Bugün de İstanbul'da arkadaşlar 7 bir koşulu bir program var. Şunu da belirtmek istiyorum. Yani şablon da koymaya gayret edeceğim bu videoda. Bazı arkadaşların vakti olmayabilir. Yani üyelerimize şablon da koyacağım videoya. Bu şablon, ister şablonu bakarsınız, ister videoyu izleyerek ayrıntılarla şablonunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra günün 7 koşusunda altılı ganyan ikinci koşudan başlıyor arkadaşlar. Gene şartlı 4 bir mücadele. Dişilere ait 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bana birbirine çok denk bir grup gibi geldi. Özellikle bu ilk iki koşu zorlandığım bir koşu arkadaşlar. Ben ilk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim. Bu safkan bu gruptan bir tık üstün görünüyor ama sentetiği de çok iyi yapacağını düşünüyorum. Kaysberg temsilcisi 7 numara Mavi Deniz. Bu gruptan bir tık üstün gibi görünüyor ama bu safkan gelmediği takdirde çok çarşı başa pazar karışıyor diyebilirim arkadaşlar. 7 numara Mavi Deniz benim ciddi favorim. Rakiplerinin ise 3 numaralı Prenses Lina olduğunu düşünüyorum. 3. sıradan 2 numara Halime Sultan. 4. sıradansa 8 numaralı Prenses Turbo. Hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan, mesafede 2.21 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Kazanarak geliyor arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. 5. sıradan 1 numaralı Ayla Sultan'ı da önermekten yanayım. Mehmet Kaya idaresinde ve son olarak da 9 numaralı Sereday'da bu koşuda etkili olabilir. Bama Mevlüt temsilcisini de önereceğim arkadaşlar. Umarım bu 6 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap 14 bir mücadele. Gene birbirine denk 4 yaşlı Araplara ait 1200 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 7 tane safkan önereceğim. Sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim arkadaşlar. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, kısa mesafeleri seven, bu mesafede de 1.19 gibi çok iyi bir dereceye de sahip arkadaşlar. İki yarış gördü. 9 numaralı Ranger. Bu safkanı önereceğim. Sarvana temsilcisi benim ciddi favorim. Rakiplerinin ise 3 numaralı Karacalar olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik idaresinde etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar.
Üçüncü sıradan 1 numaralı Ay Günöl. Son ikinciliği tatminkar, ağır kilosuna rağmen Kaysberg temsilcisini önereceğim. Dördüncü sıradan 4 numaralı Gündem'de Güntay temsilcisi, kısa mesafeleri seven bir safkan. Görkem Özçelik de deklaresi cazip açıkçası. Kazanarak geliyor. Etkili olabilir. 5. sıradan 5 numaralı Akış da geçen de önlerde önerdim, kazandı. Gene etkili olacaktır diye düşünüyorum. Uygun bir grupta koşuyor. 5 numara Akış'ı da 5. sıradan önereceğim. 6. sıradan 6 numaralı Aferdita, diğer bir Kaysberg temsilcisi, Mehmet Kaya idaresinde önereceğim. Ve son olarak da 8 numaralı Jumbo Jen. Gene meydana veda etti. Etkili olabilir diye önereceğim son olarak. Umarım bu 7 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise Dünya Kadınlar Günü koşusu, kupalı bir yarış. Kısa vadeli dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 sentetik piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 4 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. 2 numara Jador. Geçen de önlerde önerdim. Gene bir beyaz bayrak ayına gelme ihtimali yüksek. Bana göre uzun mesafeyi de yapabileceğini düşünüyorum. Beyaz bir bayrak ayna yapabilir yani bu safkan. 2 numara Jador yarış gördü. Etkili yarış yapmasını bekliyorum. Ahmet Çelik deklaresi de cazip arkadaşlar. Bu safkanı favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise 7 numaralı Twins and Shot olduğunu düşünüyorum. Skyface temsilcisi uzun mesafede 2.06 gibi iyi bir dereceye de sahip. Etkili olabilir. 3. sıradan 3 numaralı Lady Rüzgar da yine Native Kan temsilcisini önereceğim. 4. sıradan 4 numaralı Miss Beren arkadaşlar. Bu safkanda Victoria Golop temsilcisi gene uzun mesafeler yapabilecek bir orijine sahip. Bu safkanı da önermekten yanayım. Umarım bu 4 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 4. koşusuna geldiğimizde ise Plevne koşusu, diğer bir kupalı yarış, açık 2 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. Bana göre zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. 3 numaralı Mavra ve 7 numaralı Sülümbike bu koşuda ekürü koşacaklar. Bense bu koşuda açıkçası bir safkanı size alternatif tek olarak önereceğim. Yani son 3 yarışını kazandı. Kabakum'dan geliyor ama bu pisti de çok iyi yapabilecek bir orijine sahip. Bu mesafede 1.38.95 gibi çok da iyi bir dereceye de sahip arkadaşlar. İnanılmaz da hazırlıkları var. Yani 1200'ünü 1.22'lerini dahi gördüm. İnanılmaz hazır, idman görüntüsü harikaydı. 2 numaralı Kara Mustafa. Bu benim alternatif tekim arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum ama rakiplerini de önermekten yanayım. Benim bankom başka bir banko olduğu için burada alternatif olarak değerlendirebilirsiniz geniş oynayamayanlara. 2 numara Kara Mustafa. Rakiplerinin ise 7 numara Silimbike olduğunu düşünüyorum. Gene bu mesafelerde etkili. Sonlarda çok etkili geliyor arkadaşlar. Ekürü avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Ciddi rakip olur 7 numara Silimbike. Ve son olarak da gene önlerde yalnız kalırsa oğlum Serkan'dan sıyrılmayı becerebilirse bu mesafede de etkili olduğunu düşünüyorum. Bu pistte 9 numara Yol Arazı da sürprizde önermekten yanayım arkadaşlar. Umarım bu 3 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 6. koşusu, yani 5'li altının 5. ayağı arkadaşlar.
Yeri saatler 21.00'ı gösterdiğinde Maiden 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 sentetik piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben gene bu meydanda da 5 safkan önereceğim. Sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim arkadaşlar. Özellikle favori hanemde 5 numaralı Kanaga. Uzun mesafeyi yapabilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Zaten bu mesafede de tek koşan safkan 2.09 içinde tamamladı. Ben gene etkili bir yarış gelebilir. Benim ciddi favorim 5 numara Kanaga. Rakiplerinin ise 1 numara Anadolu Kaplanı olduğunu düşünüyorum. Son ikinciliğini Ekürüsü'ne verdi yarışı. Daha doğrusu ilk yarışında Ekürüsü kazanmıştı yarışı. Mendip temsilcisi uzun mesafeyi yapabilir. Anneden de Amerikan orijin etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir numara Anadolu Kaplanı rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan 4 numaralı Glaros. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Dikkat. 4. sıradan 2 numaralı Brave Quest'i de önermekten yanayım Mustafa Çiçek idaresinde ve son olarak da 6 numaralı Cancelot arkadaşlar. Natikan temsilcisi, diğer bir Natikan temsilcisi bir yarış gördü. İkincilik yaptı. Gene etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar. Umarım bu 5 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise 7. koşu altılı ganyanın son ayağı şartlı 3 bir mücadele 4 ve yukarı İngilizlere ait 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışında 21 gün önce bir yarış gördüğünde sert bir grupta arkadaşlar tabela dibinde tamamladı ama bu mesafede 2.04 gibi çok da iyi bir dereceye de sahip. Bu gruptan üstün. Yani 1400 sentetiğinde 1.28'leri dahi hazırlıklarını gördüm. Yani kısa çalışmaları da son iç galopta 23'tü arkadaşlar. Mustafa Çiçek idaresinde 12 numaralı Göde'yi size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Umarım bu bankoda da yanılmam. Üyelerimize de faydalı bir şablon çıkarmış oluruz arkadaşlar. Umuyorum başarı gelir ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.